Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Retail Tycoon iki oyununa başlayacağız. Şimdi aslında başlayacağız değil de ben daha önceden biraz oynamıştım. Videoda şey, şu sesi bir kısalım. Arkadaşlar ben daha önce biraz oynadım. Yani iki gündür falan oynuyorum. Şu taktikleri zaten biliyordum. Bugün sizlerle beraber bunları işte ne yapacağımızı falan soracağım. Stok yenileyeceğiz. Şimdi cipsi stoğumuz var bizim. İçeceklerimiz bitmiş. Ben yirmi içecek alıyorum. Ve ee, küçük şeyleri alacağız şimdi. Egzersiz ekipmanlarımız satıldı. Bunun egzersizden iki alıyorum. Küçük mobilyadan dört alıyorum. Ve bu şekilde baya bir tane de polis alsanız yetiyor zaten arkadaşlar. Aslında yetmiyor. Almıyor suçları da. Yani sizin görmediğiniz yerlerde falan arada müdahale ediyor, yardımcı oluyor. Siz mesela bir yere gittiniz ya, şuraya falan. Oraya gittiğinizde alıyor suçları. Güzel oluyor yani. Ben bir ilk suçla falan almıştım onu. Çünkü yani pahalı şeyler bayağı zarar veriyorlar. Bayağı bir zarara giriyoruz. Bu arada bayağı birikmişimiz varmış be. Bunları koyacağım. Öbür günleri alacağım. Bir de bir tane masa koyup şey de almayı düşünüyorum bu bu bölüm. Şuna. Depoda ekstra eş rafını. Şunu alacağım. Ee, bir de menajer var arkadaşlar. Manager. Manager'ımızda yöneticiler. Yönetici raflarınız otomatik olarak envanter satın alırlar. Lan yer yanlış yere gelmişiz lan. Ben şey de alacağım. Restocker da alacağım. Şu şunu alayım. Alalım. Ee, bunlar bizim işimize yarayacak. Yani çünkü raflardaki eşyalar bitince hemen doldursun. Şöyle attık. Hemen stokla, stokları doldursun. Belirlenen eşyaları dolduruyor. Mesela ben şimdi lastik yerine yağ parçası satsam şey onu dolduracaktı ama ben lastik sattığım için sadece lastik dolduracak. Bu arada arkadaşlar şu an altı aboneyiz. Daha da ilerlemeyi düşünüyorum yani. Bunun ben ikinci serisini falan çekmeyi planlıyorum. Hafta sonları geliyor videolar genelde. Hafta içi videoya. Zaman bulamıyorum ama belki bulursam atıyorum zaten arkadaşlar. Zamanımız olursa atıyorum. Bir de e, demin böyle konuşuyordum ya, sesim biraz gez şey ola, olabiliyor. Böyle mi konuşmam lazım bilmiyorum ama Neyse ya. <clears throat> Siz yine de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bir tane DaVinci Resolve uygulamasını indirdim. Orada edit falan şey yapacağım. Şu iki, bundan önce attığım zaten e, kullandıklarım arasında CapCut'ta vardı DaVinci Resolve yerine. Ama ben şu an DaVinci Resolve kullanıyorum. Bu arada içecekleri şey yapmış. Şunları şey yapmış. Cips almamıştık galiba bizim. Bir bakacağım. Cipsimiz nasıl? Cipsimiz yok. Cipsimiz bitecek şimdi. O yüzden benim cips almam lazım acil. Ee, bayağı ben bunlardan yüz tane falan alıyorum. yedi yüz dolar. yüz tane alıyorum. Bu dolduruyor. Bu arada lastiğimiz de bitmiş. Her şeyimiz neredeyse bitmiş. Gideceğiz şimdi. Bir, birkaç şey alacağım. Ya ben nasıl becerdim bunu ya? Neyse birkaç şey alacağız. Belki bu bölüm arabayı falan şey yaparım. on K yapıp arabayı şey yapmam aslında ya. Biraz pa biraz fazla paramız olursa yaparız. Aslında param var. on K'lık param var da. Şu an yani onu yaparsak stokları yenilemeyiz. Yenileyemeyiz. O yüzden şey yapacağım şimdi. Ay gitmeyelim sakın ha. Şey yapacağım. Hemen gidek. Koyak. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey ee, diyeceğim. Bu serinin devamını istiyorsanız, yani benim için fark etmez. Yorumlara falan belirtin, yorum yapın. Yani oyun ismini falan sorun ama mesela önceki attığım şeylerde kimse izlemiyordu. İzleyen de zaten <clears throat> e, yapıyordu, yoruma bakmıyordu, beğenmiyordu falan filan. Bu arada derinler insin de. Dedim değil mi? İçimde artık sezebiliyorum. Kim yani kimin ne zaman çıkacağını biliyoruz. Bu arada bizim üç nokta dört stoklarımız çok hızlı yenilediğimiz için üç nokta dört, şu dört nokta sıfırlık var e, falan filanlar var. Bu arada üç nokta sıfıra düşmüş, çöpleri temizlemediğimizden. Diyeceğim şimdi çöpleri temizleyeceğim. E, hemen dolsun şeyler. yüz tane cipsimiz var. yüz cipsin ellisinin elli dördünü koyuyor. elli tane yok. Kaç? elli dört. Beynim yandı ya. elli, neyse elliden dört çıkartacağız işte. Şu an kafam çok karışık videoda, yani konuşmalarımı bile şey yapamı-, yapamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın.
Sen keserim bak seni ha. Ne yapıyorsun lan? Var mı lan orada başka biri? Şu çöpleri de temizleyelim. Yani çöpüm aslında boş ama yani atmıyorlar, ne bileyim. Ben bu polisi alacağım, buraya dikeceğim var ya. Böyle gelen arabaları kontrol etsin. Lan daha durun lan. Daha yeni gittiniz oğlum siz. Gözaltına alınıyorum ben. Direkt hapise gidiyorsun. Bakın şimdi sen bin iki yüzü almışsın. Bak hemen almış. Ee, bunlar almış hepsi. Bu almış. Bu bin iki yüz liraya almış mesela. Sen tamam, senlik yok. Biz duvar çekebilirim. Bilmiyorum şu an ama. Pek duvara gerek yok galiba. Hani bazen şuralara falan kağıt atıyorlar. Oralara bakmaya gittim. Şimdi soyguncu gelmesin de. Bir yeni şey yapalım. Bir sonraki soyguncudan sonra. Ama gideyim arabalara bir bakacağım. Ee, onun haricinde. Sen ne yapacaksın dayı? Oğlum manyak bu dayılar ya. Manyak dayılar. Manyak dayılar manyak. Manyak amcalar manyak. Neyse lan. Ben şimdi adamların yerine bakayım. O sırada da baya bir para kasacağız. Hani kasacaklar. Senden ne çıkacak lan? Tamam. Şimdi yanımdaki adam var. İlk yeri koymuş. Baya bir park yeri koy. Ben de baya bir park yeri koymayı planlıyorum. Bak adam dayı burayı kenara çekmiş. Buralara falan şey yapmış ve manava <clears throat> özellikle şey yapmış. Manav falan koymuş. Duvarları hiç şey yapmamış. Baya böyle gördüğünüz rafları mükemmel bir mükemmel yapmış. Buralara yeni yer koymuş. Burada da kendisi oturuyor. Buradan da adam bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapıyor. Çöp kutusu koymuş. Şunları koymuş. Ve ee, oğlum adamın ki yer çok güzel lan. Üst katı var. Üst katında ne var mesela? Ya bilgisayar şeyleri falan var. Genelde buraya koymuş zaten. Park yerini çoğaltacağız arkadaşlar. Şimdi gideceğim, park yerini çoğaltacağım. Bak mesela bu adam tırla komple başka bir yer yapmış. Bir yer, başka bir yere yapmış. Şuraya falan park yeri koymuş. Ben de şimdi buraya inşa et diyeceğim. Ama bunu galiba ha şunu hareket ettiremiyor mu bunu ben? Oğlum silem o zaman şunu be. Lan şunu hareket ettiremiyor mu? Neyse. Altyapımız var. üç bine şimdi üç bin neyse. Şuralara ne yapacağım dayı? Şuralara koyacağım bir. Bir de du-, du-, duvarlara bir bakalım. Kaç para bu? üç K. Tamam ya. Şimdi üç K buna veririm. Altyapıya gel. Bu arada beş yüz bine şey var. Otobüs şeyi var. beş yüz K'ya. Helikopter şeyi var. Yani siz kendi helikopterinizi falan indiriyorsunuz. Bunlar güvenlik kapısı, suçluları tespit ediyor. Polis falan getiriyor. Şimdi inşaat diyeceğim. Altyapı şu şekilde koyacağız. Öbür günlerde dört bin istiyor. Bir de şu şekilde koyduk dört binliği. Bir de bunu sildim. Duvarlara geldim. <clears throat> Şu duvarı aldım. Bu duvarı buraya koydum. Tamam. Şu an daha fazla geliyor. Ve ee, bir tane kaldı. Sen bunları ne yapacaksın değil zaten. Ve içeceklerimiz bitti. Hemen birkaç tane, yirmi tane içecek. Gitmişken dört tane de küçük mobilya alacağım. dört tane küçük mobilyayı sipariş verdim. Hemen gidelim. Bu arada video kaç dakika oldu ona bakacağım. on dakika olmuş.